Herkese selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size Akbük Fevzipaşa Kocareis bölgesinde denize sıfır site içerisinde iki yüz metrekare arsa payına sahip dört artı bir çok güzel bir ev tanıtımına geldik. Çok güzel derken evimizin gerçekten konumu mükemmel. Bu plaja ve hemen sağ tarafımızdaki plaja yüz metre mesafede, manzaramız deniz manzaralı. Evinize denizden çıkıp kurumadan gideceğiniz bir lokasyondayız. Akbük'te Didim'in tam ortasında. Etrafımızda yedi yıldızlı otel artı devam eden otel inşaatlarımız mevcut. Çok güzel bir yarım koya hakimiz, gördüğünüz gibi çarşaf gibi bir denizimiz var. Tekneniz varsa teknenizi bağlayabileceğiniz alan. Sitemizin içerisi güvenlikli, sosyal tesis alanları ve en ön cephe şerefeli konumdayız. Evimizin fiyatı on beş milyon, muazzam mükemmel bir yerde. Şimdi fiyat biraz pahalı gelebilir ama böyle bir mülke sahip olsanız şahsen siz de aynı para istersiniz. Emsali çünkü nadir. Emsal yok denecek kadar az dedik. Denize sıfır ev bulmak biliyorsunuz şey, pek fazla kolay olmuyor. Bu bölge sahil siteleri olarak geçiyor. Hemen de bu plaja yüz metre mesafedeyiz. Mükemmel bir lokasyonda, etrafımızda kurumsal marketler. Sahte Cennet'te Uslu plajına çok yakın bir konumda. Akbük'e arabanızla on dakika dedim, zaten dibimizde çok yakın bir lokasyondayız. Arkamız hemen şöyle bir beş yüz altı yüz metre ana caddeye bağlanıyor. Bodrum'a, Milas'a, Söke'ye, Didim'e giden yol güzergahı üzerindeyiz. Enfes bir konumdayız, enfes bir ev. Konumu gerçekten mükemmel. Birazdan evimizde görüşmek üzere. Denize sıfır mülkümüze geldik. Evimiz hemen burası köşe konumda. iki yüz metrekare arsamız var. Geniş bir bahçemiz, geniş kullanım alanları artı böyle gördüğünüz gibi tabandan yukarı kadar her yer deniz manzarasına hakim olacaksınız. Önümüzde sitemizin tesis alanları mevcut. Hemen bu kısımda bir e, basketbol sahamız, çocuklar için oyun parkı, sol tarafında kafeteryası da mevcut. Otopark yerlerimiz var. elli dokuz tane burada bitişik nizam hanemiz bulunmakta. Site içerisindeki ama herkesin burada arsa payları zamanda müstakil parsel olarak ayrılmış. Tapu sorguya girdiğiniz zaman evin üstüne tıkladığınızda kendi arsa parselinizi göreceksiniz. Etrafta şöyle gördüğünüz gibi e, tadilatlı yapılaşmalarımız da mevcut. Mesela şu mal sahibimiz evini gerçekten çok güzel yapmış. Hemen hakeza bitişiğimiz de aynı şekilde böyle müstakil bir villa tadında. O da köşe konumda, bu da köşe konumda. Şöyle gördüğünüz gibi de full bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Önünüz asla hiçbir şekilde kapanmıyor çünkü sitemizin burada yeşil alanı mevcut. Yazın ister bu kısımdan isterseniz sol kısımdan denize girebileceğiniz alanlarımız mevcut. Karşımızda hemen bir yedi yıldızlı otelimiz. Onun şöyle sağ tarafında devam eden otel inşaatlarımız da mevcut. Bölge itibariyle Kocareis bölgesindeyiz. Mercimek denilen yer kısımlarımız da var. Orada müstakil arsa parsellerimiz de mevcut. Şu kısım şöyle gördüğünüz gibi şu an yeşil alan, herhangi bir şey yapmamışlar. Deniz biraz çekilmiş, yani şuraya kadar deniz geliyor. Yazın biz geldiğimizde gördük. Gerçekten çok güzel bir site. Fevkalade bir konumda. Gel abicim bak buraya da göster istersen, hemen şu kısımdan ne güzel yapmış. Siz de ileride isterseniz evinizi aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Tadilatımız mevcut. Sadece burada mal sahibimiz Tuvaletleri yaptırmış. Herhangi bir masrafınız bulunmamakta tuvaletin. Evin konumu mükemmel. Fiyatı on beş milyondan pazarlıklı, tekliflere de açık. İçeri doğru devam edelim. Geniş bahçe kullanım alanlarından bahsettik. Şimdi biz bahçeye giremiyoruz. Burada meyve ağaçları var. Diyeceksiniz ki neden giremiyorsunuz? Her taraf ısırgan bitkisi. İçeri girdiğimiz zaman burada artık güzelce kaşınırız. <laughs> Yürüyüş yollarımız mevcut. Arka tarafa doğru devam etmekte. Şurada bizim arsamıza ayrılan kısım. Bahçe gördüğünüz gibi köşe, kocaman burada bir bahçe alanımız var. Arka kısmında da şöyle bir bahçe alanımız mevcut. Ufak tefek tadilatlarımız var. Böyle de kullanabilirsiniz ama eli elden geçirdiğiniz zaman evladelik çiçek gibi bir ev olacaktır. Ortalama yaşı takribi burada herhalde on beş yirmi yıllık bina bunlar. Belki fazlası da olabilir. Ama bakımlı, korunaklı, mükemmel bir site. Zaten şu karşıdaki eve bayıldık. E, drone görüntülerini de ekleyip zaten orayı da size göstereceğiz. Bahçe alanlarında zeytin ağacımız var, limon ağacımız var. Az önce kumkuatlar vardı. Oradan da biraz aldık <laughs> yedik. Şurada limon ağaçlarımız, gene dediğim gibi zeytin ağacı. Güzel, köşe, hiçbir zaman kapanmayacak bir manzara. Evin fiyatı bahsettiğim gibi çok gelebilir ama bu evde böyle bir konumda sizin olsa ya bu para istersiniz ya da daha fazla para istersiniz. Mal sahibimiz burada bu kısmı bir kendine kış bahçesi alanı olarak yapmış. Güzel olmuş. Hani ee, şöyle de izah edeyim. Ortada şu bir kiriş var. Taşıyıcı kolon şurada var ama şuradan açtığınız zaman ortada bir evin bir kolon detayı kalacak ama salon alanı böyle kocaman yapabilirsiniz. P V C'leri zaten kapatmış. Onları değiştirip değiştirmemek sizin elinizde. Ev şerefeli bir ev. Güzel bir konumda. Hani kolay kolay gelmeyecek bir emsalde. Zaten izliyorsunuzdur arkadaşlarımız da size böyle denize yakın yerler çıkıyor. Fiyatlar gerçekten afaki, dudak, dudak uçuktan şeklinde. Yani şu ev bir Kuşadası'nda, Bodrum'da herhangi bir yerde olmuş olsa bu fiyatın iki veya üç katını isterler. İçeri girdiğimiz zaman geniş bir salon kullanım alanı var. Hani şunları sadece görsel olarak biz baz alalım. Çünkü bir tadilat masrafımız mevcut dedik. Ama evin bir içerisini boya badanayla bir de dış cephe yaparak böyle de kullanabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan da kullanıma müsait evimiz. Sadece buraya bir alçı çekilecek, bir boyaları yapılacak. Camları değiştirmenize gerek yok. L şeklinde bir mermer mutfak tezgah alanımız mevcut. Hani kullanılabilir, kullanılmayabilir bu. O da artık size kalmış. Hemen mutfak kısmı arkasında şöyle arka bahçeye açılan bir cam detayımız da mevcut. Salon alanı takribi burada otuz otuz beş metrekare tekabül eden bir salon alanımız var. Merdiven altında tuvaletimiz yok. Merdiven altında burada ardiye babında kullanabileceğimiz bir alanımız var. Şöyle bir dolap kapağı yaptığınız zaman kullanmadığınız araç gereçlerinizi bu kısma da koyabilirsiniz. Ev dediğim gibi yani şuraya da sayarsak dört artı bir, orijinal evin üç artı bir. Hemen şu alt kısımda gördüğünüz gibi geniş bir e, duş alanımız mevcut. Şurada bir lavabo alanımız. Hemen burada klozet, elektrikleri yok da açamadık. doksan doksan duşakabinimiz. Şöyle bir gergit tavanımız mevcut, stropiyer. Seramikleri falan komple dediğim gibi hepsi yeni değişmiş. Fiyatı on beş milyondan pazarlıklı, denizin dibinde. Denize şöyle yüz adım mesafedeyiz. Manzara dediğim gibi asla kapanmayacak. Ev gerçekten mükemmel. Buradan denize sıfır ev alıcılarına sesleniyorum. Kolay kolay bulamayacağınız bir merdiven basamaklarımız da traverten taşla yapılmış geniş merdiven basamaklarına hakimiz. Yukarı çıktığımız zaman Bir genel banyo tuvalet alanı, iki tane de burada odamız mevcut. Arkada bir küçük oda e, babında, çocuk odası babında kullanabileceğiniz bir odamız var. Bu oda ufak. Yani bu odayı bir çocuk odası veya başka bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir alan. Kapıları da dediğim gibi komple yeni değiştirmişler. Lake kaplama kapılarımız mevcut. Hemen burada deniz manzarasına hakim bir yatak odamız da var. Yatağı ister bu kısma, ister şu kısma veyahut da bu kısma kullanabilirsiniz. Dolabın, berjerin, şifonyerin rahatça girebileceği bir alandayız. Otoparkımız mevcut. Güvenlikli site içerisindeyiz. Her dediğim gibi sitedeyiz ama bütün arsa parsellerimiz hepsi kendine göre ayrılmış. Sol tarafımız kafeteryası. Önümüzde dediğim gibi çocuklarınız için oyun parklarımız mevcut. Şöyle bu alandaki banyo tuvalet alanını da tanıtalım. İçeri girdiğimiz zaman şurada bir eski tip klozetimiz. Şu alana şöyle bir e, duş alanı yapılmış. Seramikler dediğim gibi yeni değişmiş. Termosifon veya havlu panın geleceği alan burası. Güneş enerjisi tesisatımız mevcut. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Şuraya bir açılır kapanır kapı sistemi yapabilirsiniz. Ya da tek kanatlı bir e, duş kabinle bu alanda değerlendirebilirsiniz. Bu kısımda bir tane vasita sistemli cam alanımız da mevcut. Hemen yukarı doğru devam edelim. Her kattan burada deniz manzarasına hakim olacaksınız. Didim ve Akbük'ün tam orta mevkinde etrafımızda yedi yıldızlı oteller ve devam eden otel inşaatlarımız da mevcut. Uslu sitesi ve Saltıcan plajına da çok yakın bir konumdayız. Didim'e çok yakınız. Akbük'e dediğim gibi on dakika mesafemiz var. Bu katta bulunan son yatak odamız. Ev dediğim gibi üç artı bir, kış bahçesindeki odayı da oda vasfında kullanırsanız salona dahil etmediğiniz zaman dört artı bir şeklinde kullanabilir. Şurada güzel bir balkon alanımız mevcut. Gördüğünüz gibi yer seramikleri yeni yapılmış. Çatımız yeni aktarılmış. Evde pek fazla bir masraf yok. O da dediğim gibi yani keyfe keder. Kendi zevkinize göre evinizi dizayn edebilirsiniz. Biz e, evin yerini çok beğendik. Konumu mükemmel. Böyle hani denize sıfır yer arayışlarınız da oluyor. Onları soruyorsunuz. Gelince zaten böyle güzel bir portföy hemen dedim gelip buraya ise çekerek sizlerle buluşturmak istedik. Güneş enerjisi tesisatımız bu kısımda. Araya isterseniz şuraya bir dolap detayı da yapabilirsiniz. Yatağın, şifonyerin, berjerin bir rahatça girebileceği bir alan. Hatta o alttaki küçük odayı da bir bakmak lazım. Orada kolon yoksa onu bir odayla birleştirip hani ev iki artı bir veya üç artı bir olarak da kullanıp şu alanı da kendinize bir salon alanı, oturma grubu alanı olarak da kullanabilirsiniz. Bu katta bulunan hemen gördüğünüz gibi bir balkon alanımız mevcut. Şimdi etraftaki yapılan, e, tadilatı yapılmış evler buradan daha net göreceksiniz. Göster abim istersen ne kadar dört dörtlük çiçek gibi ev yapıyor. Drone'umuz da uçuyor. Drone görüntüleri çekiyoruz dediğim gibi. Yan taraftaki komşumuz hemen bir açılır kapanır e, pergola sistemi yapmış kendisine. Alt tarafı sol tarafı güzel bir kış bahçesi. Evin dış cephesini giydirmiş. Mükemmel de bir ev yapmış. Yanındaki evde hakeza öyle. Şu manzaraya bakar mısınız? Her gün böyle bir manzaraya uyanacaksınız. Gönül ister değil mi? Böyle evlerde hep oturmak ama zamanda yapılmış bir site. Konumu yeri mükemmel seçilmiş.
Bu bölgede sahil siteleri mevkindeyiz. Sol tarafta müstakil parsellerimiz, sağ tarafta da müstakil parsellerimiz mevcut. Şurada güzel bir yarım koyumuz var. Videonun çekiminin başında size biz oradan takdim ettik. Önümüz zaten dediğim gibi hemen plajımız, denizimiz. Deniz biraz çekilmiş, yani şaka gibi yani evin nereden baksanız hemen önüne kadar burada deniz geliyor. Mükemmel bir ev, mükemmel bir lokasyonda. Hani ev tamam masraf istiyor neden mükemmel diyeceksiniz ama konumu gerçekten hani mükemmel. Bulunmaz bir kaftan dedik. Umarım biz de size güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Fiyatımız on beş milyon. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.